Siyah da paçayı çekersin, hep yolumu kesersin. Adresin bir tane, ne zaman görsem Matiss'in. Ayranın yok içmeye, gümüş de zurna istersin. Ayranın yok içmeye, gümüş de zurna istersin.
Bayanlar alkış gelsin bakayım biraz bayanlar.
Bu kapıyla gidersen sen beni daha çok istersin.
Bak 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 bak.
Eminönü laleli, al getir sülaleni, istesinler babamdan, söz kesinler anamdan. Eminönü laleli, al getir sülaleni, istesinler babamdan, söz kessinler al beni.
Bayanlar biraz alkış yap bakayım çaybaşı. Gelin hanım mutlu bu akşam be. Bak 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 bak.
Taş koydum gediğine, geldin mi dediğime. Lafla çorba kaynarsa deniz kadar ya bende. Tarz oldum ne çare, yakayı da verdim bir kere.
Bak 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 işte bu be.
Tarz oldum ne çare, yakayı da verdik bir kere. Bilsem adam olacağım, canım iste al benden. Eminönü laleli, al getir sülaleni, istesinler babamdan, söz kesinler anamdan.
Damat bey açıldı biraz damat bey.
Eminönü laleli, al getir sülaleni, istesinler babamdan, söz kesinler anamdan.
Var adamdan kardeşim be. Nerede bu sülale? Nerede bu çaybaşı bu akşam be?
Taşlı elbiseler başımda,
Var kardeşim bu akşam bu ailede be.
euroları, dolarları.
Sat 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 sat.
Beni izleyenlerin yarısı zaten kıskanç.
Bedavalara indirim. Geldi telefona bildirim.
Bebeğim benden gidenlere
Umut Foto açıl biraz, Umut Foto sendeyiz bu akşam.
Boy boy, ben de boy boy boy. Elbise fosfor, beni izleyenler oldu mosmor. Gündeme düştü hop diye, harcıyorum düşünmeden bol diye. Garson getir bana oradan komple, seni bile satın alırım komple komple. Gündeme düştü hop diye, harcıyorum düşünmeden bol diye.
Bak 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 işte bu be, işte bu be.
Garson getir bana oradan komple, seni bile satın alırım komple komple.
Alkış bu mu, alkış bu mu?
İzmit'te Efekan ben çalışmaya devam.
Bravo gelinim, bravo, işte bu be.
Güzellik geliyor yolları. Taşlı elbiseler başında.
Bak şimdi Umut neler yapıyor, bak bak bak.
Euroları, dolarları. Beni izleyenlerin yarısı zaten
Gel hanım açıl biraz, gel hanım açıl biraz be.
diyorlar. Yapma diyorlar. Çıkıp piyasayı birbirine diyorlar.
Katma diyorlar. Bak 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 bak.
Bu güzellik buralara fazla diyorlar. Nazara geleceksin göze batma diyorlar. Gündeme düştü hop diye.
Bak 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 bak.
Harcıyorum düşünmeden hop diye.
Damat bey açıl biraz, damat bey açıl biraz.
Garson getir bana oradan bonfile. Seni bile satın alırım komple komple.
Umut Foto reklamlar var adamda kardeşim be.
Gözleri kurşun, gülüşü tabanca, vuruldum ben bu hatuna. El bakışı
Aa, bak bak bak. Onlar çalıştı geldi bu akşam bak.
sanki keskin nişancı. Gözleri kurşun, gülüşü tabanca, vuruldum ben bu hatuna. Adımı yazdım kalbime ama adımı yazacağım adının yanına. Adını yazdım kalbime ama adımı yazacağım adının yanına.
Alev alev yakılıyor, yakışıyor yanına.
Bayanlar, nerede bu çaybaşı bu akşam?
Allah'ım
Onlara alkış mı bu be? Bak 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 bak. İşte bu be. Bastırı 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 bastırı.
Çektir, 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 çektir. Bas oraya altın çıksın. Bas oraya yılan çıksın.
Kızlar biraz destek gelsin bakayım kızlar. Allah'ını seven destek yapıyor.
Almayacağını, yemeyeceğini, satmayacağını. Hani söz vermiştin ya. Alacaktın ya, satacaktın ya.
Alacaktın ya, satacaktın.
Bastırı, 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 bastırı. Çektir, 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 çektir. Yürü. Kaç para 7,5, 7,5, 7,5, 7,5.
Sağ taraf başla bakayım biraz.
Bastırı, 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 bastırı.
Çektiri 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 çektiri.
Çek. Vay, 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 vay. Yürü. Danalarım var.
Uşağlarım var. Düvelerim var. Almayacağım. Yemeyeceğim.
Nerede bu çaybaşı bu akşam?
Aman, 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 aman.
Gel hanım söylüyorsun.
Hoş geldin yar, yüreğime gönlüme hoş geldin, sefa geldin yar.
Bak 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 bak. Nerede bu bayanlar bu akşam? Şık.
Hoş geldin yar, yüreğime, boş verme. El alem ne derse desin. Hadi hadi hadi.
Bak bak bak. Bak Gül Hanım neler yapıyor bu akşam?
Haydi li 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 li, haydi li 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 li, haydi li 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 li, haydi li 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 ya. Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin ya yüreğime, boş verme.
Çaybaşı beraber söylüyoruz.
El alem ne derse desin.
Bak bak bak.